Bakın bakın kim geley. Müslüman kızın aşığı değil mi bu? Ne o? Müslüman aşığı. Geri mi döndün? Ama geç kaldın. Sen yokken herkes sütçünün kızının tadına baktık.
Beni istetmişsiniz paşam.
Derhal faytonu hazırlayın. Kadı Efendi'yi görmeye gideceğim.
Tabii efendim.
Bırakın beni! Bırakın beni, vuracağım hepsini! Bırakın!
Alex yeter, sus artık! Onları da diğer tarafa atın. Yarın sabah gün ağarıncaya kadar burada kalacaklar.
Döndüm Zarife. Ben döndüm.
İyi misin Fatma abla?
İyiyim, çok iyiyim.
İyi.
Ben e, deyim gidem çamaşırları yıkayam. De haydi ben gittim dereye.
Dereye mi?
Ne?
Vahide'nin bayramlıklarını yıkayacakmış.
Zarife abla! Zarife abla!
Söyleyin kızçalar.
Alex geldi.
Ne?
Alex mi? Niçin geldi bu Alex? Ne, ne işin var senin burada? Sana deyim. Ne işin var burada sorayım? Ne işin var burada?
Mühim bir şey konuşmak için geldim Fatma Hanım.
Bizim seninle yok bir meselemiz konuşalım. Kaldı ki önemli olsun da haydi git çocuk. Ha, haydi çakıl git. Haydi git. Haydi.
Lazım mühim bir şey konuşalım. Değil mi Zarife?
Git Alex. Şimdi hiç sırası değil.
Fatma Hanım. Biz Zarife ile karar verdik. Evleniz.
Hey. Sana yazıklar olsun Zarif. Hepiniz içeri girin. Haydi herkes içeri. Haydi içeri girin. Sen de içeri. Çakıl git bu evden. Çakıl git deyim. İçeri gir deyim sana.
Girme Zarife.
Sen de içeri. İçeri. Çakıl git deyim. Duydun mu?
Ana!
Ana mı? Ana deme bana. İstemem senin gibi yalancı bir kızın anası olam. Deme bana ana.
Ana. Alex Müslüman olacak. Kelime-i şehadet getirecek diyeyim. Duymay mısın? Son kere Süleyman'a. Alex Müslüman olacak. Bilim yanlış bir zamanda geldi. Bilim yanlış zamanda söyledi bütün bunları. Ama bize haksızlık ediyorsunuz ana. Biz fena bir şey yapmayız ki. Suç mudur birbirimizi sevmek? Yalnız bunu bilesin ana. Bundan bile. Madem ki sen beni dinlemeysin, ben de seni dinlemeyeceğim ana. Ablam dünsün, evleneceğim Alex'le. Evleneceğim hem gideceğim bu evden.
Ana?
Ana? Ha. Bak duydunuz mu? Bir yalancı da bana ana dey. Hoş geldin. Aferin sana Hatice. Demek sen de bu körle yattın, şaşı kalktın. Yıkınız beni arkamdan vurdunuz bile mi? Aferin sana.
Söyleme öyle ana.
<laughs> Ne söyleyeyim? Hiçbiriniz, hiçbiriniz Vahide'nin tırnağı olamazsınız. Tete buka olamazsınız. Gel sen buraya. Yürü. Çık.
Fatma abla niçin yaparsın böyle?
Siz karışmayın. Çık.
Fatma ablacığım.
Sen karışma diyeyim sana. Çık yukarı, çık. Çık yukarı, çık.
Ana ne yapıyorsun?
Gir içeri. Ne bunlar?
Ablamın bayramlıkları.
Hı, aferin, aferin bildin. Ben şimdi bunları alacağım, götüreceğim dereye yıkayacağım. Benim kızım dönecek, bayramda bunları temiz temiz giyecek. Ha, bak ne dedim duydun mu? Vay benim kızım dedim. Demek sen değilsin artık benim kızım. Benim kızım Vahide. Benim kızım babasıyla dünsün, hele bir Allah'ın izniyle dünsün. Sen nereye istersen git, ne istersen yap. Ama o vakite kadar baban dünene kadar Vahide'yle çıkmayacağım bu odadan. Anladın mı? Çıkmayacağım.
Bilirsin herkes bize karşı. Zarife'ye karşı. Aşkımıza karşı.
Tüm dünya karşı geliyor sevdalarına.
Durun yoksa ateş ederim. Ateş etmeyin! Durun dedim size.
Ama gene yıkılmay bu sevda.
Bizim beraber olmamıza gelenekler, inanç mani.
Yaşanır mı dağda kavuşur mu? Ağlasam duyan olmaz ki.
Biz güneşin dünya gibiyiz. Birbirimizden ayrılamazdık.
Ele değdi müjdemi soran olmaz ki.
Zarifem, sana sürgündeki ilk gecemden, İşkodra'dan yazayım. Belki hiç lazım değil ulaşsın bu mektubum sana ama elimde değil gene yazayım. Affet beni.
Aynı cennet bu aynı.
Zarifem, belki şimdi aynı semaya bakayız. Aynı yıldızları, aynı yıldızları seyrederiz. Ama uzakız Zarifem. Çok uzakız. İki millet kadar uzakız.
Ama bundan sonra herkes bilsin ki, bütün dünya bilsin ki, ölene kadar yalnız seni seveceğim. Yalnız seni.
Ömrümün sonuna kadar. Her gün buraya geleceğim. Her gün bir yazma bağlayacağım dallarına. Alex'i sevdiğim her gün.
Bizim aşkımız kazanacak Zarife. Bizi yenemeyecekler Zarife.
Canımız, acımız hep aynı. Aynı
Yenemeyecekler bizi.